on birinci dersimizin sorularına bakacağız. İlk sorumuz, Japonca'da tokoroni cümlede hangi anlamda kullanılacaktır? Tokoroni e, şu anda baş veren harekette, yani mesela itta tokoroni e, kimashita, yani gittiğim zaman e, itta tokoroni kimashita, yani dediğim zaman gittiğim. Tokoroni genelde e, herhangi bir şeyin e, zamanında baş vermesi, yani o zaman dedim, bu zaman baktım. Tokoroni, Erefe'de yani. İkinci e, sorumuz, Toki cümlesinde eylem hangi zamanda olacaktır? Toki'de eylem hem geçmiş zamanda olabilir hem e, gelecek zamanda da olabilir. Ama Toki e, yine zaman anlamını e, taşıyor, zaman anlamı veriyor. Mesela e, itta toki dediğim zaman ya da e, kakutoki yazdığım zaman, yani gittiğim zaman, şu an yazdığım zaman kakutoki. E, eylemlerden sonra böyle kullanıyoruz. Üçüncü e, soruda Pari'ye iku tsuide ni London ni modoru cümlesindeki tsuideni nasıl ifade edilecektir? Yani e, Paris'e gittiğim zaman London'a da gitmiş oldum. E, gitti, tsuideni yani aynı zamanda baş veren hareket. Hem Paris'e gittim hem de London'a. Gittiğim zaman e, London'a da gittim. Dördüncü sorumuzda saichuni e, cümlesi genelde, saichuni daha doğrusu genelde hangi cümle e, öğesinden sonra kullanılıyor? Saichuni genelde e, saichu'dan önce no ilgeci kullanıyoruz. Demek ki saichu e, isimden ya da adlık e, öğesinden sonra kullanılan bir formdur. Yani kono saichuni, yani bu erefede e, ya da ki e, honno saichuni, yani kitabın ortasında, ortasında anlamı veriyor. Diğer sorularımız, e, beşinci sorumuz, Japon dilinde iki hareket aynı zamanda kullanıldığında eylemlerin şekillenmesi nasıl olacaktır? E, iki eylem aynı zamanda kullanıldığında o zaman eylemler şi şi şekliyle kullanılıyor. Mesela taberushi, e, mishi, yani yedim, baktım, yani şi şekliyle kullanacağız. Altıncı sorumuz, Japon dilinde şunu ya da bunu bana verebilir misiniz cümlesindeki e, cümlesinde söz önü ne ile ifade edilecektir? Kore, soreyo, watashi ni kudasaimasu ka ya da ki watashi ni kudasai e, cüm, e, böyle olacaktır Japonca anlamı ve e, söz önü olarak da e, ni kullanacağız. Watashi ni, e, koreo, soreo, watashi ni kudasai.
Yedinci sorumuzda tatotan ni e, kullanılan cümlede eylem, eylemin şekli nasıl olacaktır? Tatotan, itta totan yani e, git, e, gittiğimde, tatotan e, gittiğim zaman, o zaman baş veren hareket. Tatotan ni. Sekizinci soruda naika douka ifadesini cümlede kullanabilir miyiz? Naika douka yani vakaranai ka douka e, vakarimasen, anladım mı anlamadım mı bilmedim. E, naika douka ifadesini böyle kullanıyoruz. Diğer sorularımız e, Densha no doa ga aka, e, akaku ka akanai ka no uchi ni e, jokyaku ga tobi dashi, tobi dashite kuru cümlesinin anlamı nasıl olacaktır ve cümlede gramer form hangisidir? E, burada cümlede gramer form kanai ka no uchi, kanai ka no uchi olacaktır. Yani e, cümlenin anlamı şöyledir. E, trenin kapıları açılır açılmaz e, hemen yolcular dışarıya atladı. Yani dışarıya çıktılar. E, naika no uchini e, açılır açılmaz anlamında e, olacaktır. Onuncu sorumuz yoku kangaete uyede ifadesindeki uyede neyi ifade ediyor? Yani e, iyi anladıktan sonra no, e, ta uyede genelde sonra anlamını ifade ediyor. Yoku kangaeta uyede yani iyi anladıktan sonra. On birinci e, sorumuzda e, atarashi kutsu ga hoshigatta ga iroiro no mise o e, mawatta ageku nani mo kawanai de kaette kita cümlesinin anlamı nasıl olacaktır ve ageku neyi ifade ediyor? E, yeni e, ayakkabı e,